Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün bilin bakalım neredeyim? Bir erkek kuaföründeyim. Çok merak ettiğim bir deneyimi yaşayacağım. Nedense erkeklerin yaptığı her işe burnumu sokasım var. Böyle merak ediyorum. Ne yapıyorlar, nasıl yapıyorlar, ne konuşuyorlar. Bugün onu gerçekleştireceğim. Saçlarım çok uzadı zaten. Artık bir kesilmesi gerekiyor. E, kuaförüme güveneceğimi düşünüyorum. Umarım problem olmaz. Onun dışında neler yapıyorlar, ben neler yapabilirim konuşup yapacağız. E, bence bir an önce videoya geçelim. Hadi gelin. Bak hep erkek ismi. Mehmet Samet İslam, Servet Volkan ve Jale Demir. Buradan da bir Jale Demir geçti arkadaşlar. Şu anda sıramı bekliyorum. Birazdan randevu saatim gelmiş olacak. Açıkçası biraz da böyle yani ne hissetsem bilemiyorum çünkü kızlar anlar beni, yani kuaför bulmak ayrı bir dert, değiştirmek apayrı bir dert. Yani kuaförüme güveniyorum tabii ki ama umarım yani başıma kötü bir şeyler gelmez, pişman olmam değil mi video için. Bu arada burayı çok beğendim. Hem çok ferah, yeri de çok güzel. Çok kolay buldum. Yol üstünde. Ve minik bir barı var. Burada böyle balkonu, bahçesi var. Hani çok güzel, çok mutlu olduğum bir yerdeyim şu an. Bu ne oluyor içindeki?
İçine kıl kaçmasın diye
Aa çok iyi. Sargı bezi gibi.
ve seni rahatsız etmesin diye.
Yok gayet iyi yani.
Bunu da buradan katlıyoruz.
Aa süpermiş.
Buradan da katlıyoruz. Saçlar sık ama maşallah.
İyi mi?
Hep kısa kestirmekten galiba bu.
Aslında şöyle, ben çok yakın zamandır kısa kullanıyorum. Bayağı uzundu benim saçlarım. Uzun yıllar uzun kullandım. Hatta saçlarımı uzunken dedim ya kısaltacağım. Ya birden geldi bir de o duygu bana.
Hı hı.
Hani kuaförüm diyor ki ya emin misin bak keseceğim. Ya diyorum niye uzatıyorsun, kessene yani vazgeçeceğim şimdi, emin misin deyip duruyor bana. Beni tribe soktu, hani onun bana demesi lazım.
Ama kısa saç yerine bu şekilde çenenin çene kısmında.
Öyle aynen. Omzuma değmeyince öyle seviyorum. Kafamı öne mi yansın?
Gel. Aha, öne öne.
Nasıl öne getireceğim?
Bayağı öne doğru geleceksin. Biraz makyajın akacak ama onu çekme.
Ya ama alnım falan ıslanıyor böyle. Normalde biz böyle duruyoruz ya.
Yok yok yok. <laughs> Gel canım.
Yani.
Ey bakalım birazcık daha. Gel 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 gel.
Komple mi?
Evet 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 süper. İnan senin kadar şu an ben de zorlanıyorum.
Vallahi. Ama ben kaşındım.
Erkekler kolay.
Erkek kuaförüne gelince normal yani.
Evet.
Ya bir şey söyleyeyim mi ben? Kadın kuaförlerinin gözünü seveyim yani. Şu an suratımda hiçbir şey kalmadı makyaj adına. Komple ıslandım zaten, saldım artık. Şu an içimde şey sorguluyorum.
Kalkma.
Kadın erkek eşitliği.
Neyi suratı? Değil, öyle bir şey yok.
Değiliz yani asla.
Gel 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 gel.
Surat.
Yaslan yaslan.
Gel.
Ah, evet. Girerken makyajlıydım ama şu an asla öyle bir şey yok. Hatta bayağı duş aldım gibiyim. Arkadaşlar saçlarım gidiyor şu anda. Yani her zaman yaptığım bir şey ama ya gerçekten bir erkek kuaföründe olmanın gerginliği var. Bu arada normalde kestirdiğim kuaförüm de erkek ama psikolojik bir baskı hissediyorum üstümde. Ama güveniyorum kuaförüme. Ne zamandır bu mesleğin içindesiniz?
Ortalama on yedi on sekiz sene oldu.
on yedi on sekiz. Şu an mesela hani hatırladığım dönem içerisinde bile on sene olarak baktığımda erkeklerde ne değişti? Şimdi biz dışarıdan kadınlar olarak bu durumdan memnunuz açıkçası.
Erkeklerde çok şey değişti.
Bir şeylerin değişmesinden. Çünkü sürekli kadın...
Erkekler adaptasyon sorunu yaşıyor. Mesela manikür pedikür işlemi hizmeti geldi.
Çok iyi oldu vallahi. Ben o işlerden <laughs> çok memnunum. Çünkü sürekli kadınların bunları da yapması gerekiyor gibiydi.
Artık herkes bakımlı olmak zorunda kaldı.
E çok da iyi.
Ama erkekler ama adaptasyon sorunu var.
Birazcık bakımlı olun ya. Ne olur.
Şimdi erkekler manikürün anlamını bilmiyor bazen. Bazı erkekler için konuşuyorum.
Evet.
Bazıları da biliyor ama bilmeyen insana anlatmak zorunda kalıyorsun tüm detaylarıyla. Hatta ben birisinden şey duymuştum. Oje mi süreceksin? Hayır dedim ya, oje değil. Bu el ayak bakımı.
Aa. Yani bakım, bakıma karşı.
Onu sonradan anlamıştı.
Peki mesela em, ne zaman başladı bu manikür işleri erkeklerde ya da diğer farklı olan şeyler?
Aslında hep vardı. Ama belli bir belli bir kesimlerde vardı hep.
Normalleşmesi diye. Evet.
Daha sonrasında yayılmaya başladı. Saç kesiminiz şu anda bitti.
Tamam.
Size cilt bakımı ve saç bakımını alacağız.
Süper.
Onun için Sultan Hanım ilgilenecek sizinle.
Tamam.
Tamam mı?
Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Benden bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim. Harika oldu.
Size çok yakıştı. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
<laughs>
Arkadaşlar şu an saçıma keratin bakımı yaptırıyorum. Normalde bunu bilmiyordum yani erkeklerin de keratin yaptırdığını. Önerdiklerinde hemen yapalım dedim. Zaten ihtiyacım var. Valla bayağı ilerleme varmış ya erkek kuaförlerinde. Hoşuma gitti. Hiç sıkıntı yaşamıyorum şu anda. Normalde ne yaptırıyorsam burada da yaptırabiliyorum. Takdir ettim. Bayağı bir de meraklılarmış değil mi? Bayağı da neler neler yaptırıyorlarmış. Ben de onları deniyorum. Bu arada nasıl görünüyorum cidden? <laughs> Bayağı iyi miyim? İyi bari. İnanayım hadi. Bayağı vasat durumdayım ama olsun bakalım.
Zaten. Tamam.
Kafam bantlıyken şeyi de söyleyeyim. Ne oldum demeyeceksiniz, ne olacağım <laughs> diyeceksiniz. Hayatta her zaman kaderde şöyle videolar çekilmek de varmış. Ben bile kendime şaşırıyorum ama e, güzellik böyle bir şey. Biliyorsunuz biz kadınlar güzel olmak için, bakımlı olmak için her şeyi yaparız. E, bu arada bunlar artık çok sıradan şeyler. Şu anda saçım keratin bekliyor. Bir on beş yirmi dakika beklemesi gerekiyor ki onu iyice emsin diye. Sonra yıkayacağız. Yıkamak demişken e, <laughs> hala lavabonun şokunu yaşıyorum.
Ee, yani değişik geldi bayağı ve şu anda yine onu yapacağız. Ee, yine duş almış kadar olacağım yani ama yapacak bir şey yok. Şu an keratin beklerken saçımda cilt bakımını da halledelim dedik o arada. Şey, bu arada cildime kil mi yapılacaktı? Ne yapılacak?
Kil de yapılacak ama finalde kil yapılacak. İlk önce temizleme solüsyonu kullanılacak. Bunların hepsi de bitkisel.
Aha.
Ee, daha sonrasında aloe vera köpüğü kullanılacak.
Süper. Oo, çok iyi.
Cildinizi derinlemesine temizleyeceğiz.
Benim...
Cildinizdeki yağları ve siyah noktaları yumuşatmak adına daha sonrasında vakum makinesiyle çekilecek.
Oo.
En sonunda kil bakımı yapılacak. Onun içerisinde de aktif karbon var zaten. O da temizleme özelliği taşıyor zaten.
Ha evet, aktif karbonu biliyorum. Daha önce yaptırmıştım. Benim cildimde biraz e, karma yani nem sıkıntısı var da tatmin eder beni.
Hı hı. Tüm ciltler için kullanılan ürünler zaten yumuşak e, malzemeler olduğu için e, tahriş yapmıyor, kızarma yapmıyor.
Ha süper. Oo, çok iyi.
Güzel bir temizleme olacak.
Bayağı merak ettim bu arada. Bakalım nasıl olacak. Böyle şeylere karşı gelenler oluyor mu? Hani yadırgayanlar erkekler için.
Yok aslında ya, artık o kadar çok günümüzde var ki.
Bayağı seviyorlar değil mi? Ben bazen yoldan geçtiğimde böyle yol üstü kuaförler olduğunda bakıyorum çocuk maskeyle bekliyor bayağı.
Evet, bayağı.
Aa diyorum, ne güzel.
Bizden daha çok bakımlılar artık onlar da.
Bayağı alıştılar bu işlere.
Tabii.
Kaderde bir erkek kuaföründe bu hallere düşmek de varmış. Gerçekten garip geliyor. Hani normalde bayan kuaförlerinden alışığız zaten. Saçlar hep ya permalıdır ya şey boyalıdır işte açıcıyla vesaire. Böyle böyle bekleriz. Ama böyle <laughs> erkek kuaföründe biraz garip gerçekten. Erkekler beni görünce böyle yan yan bakıyorlar. Bu kızın burada ne işi var diye. Ama beni bilmiyorlar ki her yerden çıkarım, burnumu sokarım her şeye ben. Aa, üstümün başımın haline bak. Acemiliğim buradan belli. Vay, parlıyor. Saçlarım cidden parlıyor şu anda. Arkadaşlar tüm işlemlerimiz bitti. Keratin bakımı yaptık toparlamak gerekirse. Cilt bakımı yaptık detaylı bir şekilde. Temizleme, nemlendirme vesaire ve saçlarımı kestirdim. Siz nasıl buldunuz çok merak ediyorum. Ben çok yakıştırdım. Zaten kısa kullanmaya çok alıştım. Normalde bayağı uzundu benim. Siz yakıştırdınız mı? Yorumlara yazın lütfen. Bu arada hani e, fark olarak hani normal kadın kuaförlerine ne yaptırıyorsam her şeyi yaptırabildim. Çok bir fark göremedim. Ee, siz gördünüz mü? Onları da belirtin lütfen. Ee, beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ee, daha fazla içerik çekmek istiyorum. Sizlerle daha çok iletişime geçmek istiyorum. Beni görmek istiyorsanız lütfen destek olun. Kendinize iyi bakın.